Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Belkıs şunları vereyim sana.
Onları bıraktıktan sonra bana bir sütlü çay yapıver.
Tamam.
Sütlü çay yapmayı biliyorsun değil mi?
Evet, çayın içine süt koyuyoruz. Sütlü kahve gibi.
Hayır canım, ne münasebet. Sıcak sütte demliyorsun çayı. İçine de bir çubuk tarçın koyuyorsun.
Tamam.
Belkıs sen bana normal çay ver bir tane.
Tamam Serap Hanım.
Hayatında ilk defa yapacak herhalde sütlü çay.
Anne biz içmiyoruz öyle sütlü çay falan. Kız nereden bilsin ya?
Doğru. Siz de haklısınız. Feride'den öğrenecek değilsiniz ya böyle şeyleri. Feride nerede?
Bilmem, odasında herhalde.
Benden mi kaçıyor ne anlamadım.
Anne Allah aşkına niye kaçsın kadın senden? Feride Hanım yapmaz öyle şeyler.
Ay, hemen bana savunma Serap kaynananı.
Merhaba Serap.
Ay Mert. Nasılsın oğlum? Hı? Hmm. Hasan annem sizle miydi?
Evdeyim kızım ben.
Ha.
Feride babaanne.
Mert hoş geldin. Nasılsın kızım? Siz de yeni geldiniz herhalde.
Evet şimdi geldik.
Mert sen Zerrin Hanım'la tanışmadın değil mi? Serap'ın annesi.
Merhaba Zerrin.
Maşallah. Delikanlı mahalledeki emekliler lokalinden ahbabımız anlaşılan. Adımızla seslendiğine göre. Bir tek Feride Hanım'a babaanne.
Mert oğlum hadi biz mutfağa gidelim bakalım Belkıs neler yapmış bize. Ha?
Anne ben sana söylemedim mi Mert'in özel durumunu? Anlattım, niye hala laf söylüyorsun?
Anladım tamam. Ama canın istediğine babaanne demesini biliyor.
Allah Allah. Ya Feride Hanım'la daha fazla vakit geçiriyor, ona yakın hissediyor kendini.
Doğru. Çocuk bile evdeki safları fark etmiş yani.
Anne, yani Azra'nın öz kardeşi o. Feride Hanım'a yakın olması normal değil mi?
Aa, bak ben bunu düşünemedim. Müstakbel gelinimiz belirliyor sınırları. Daha evlenmeden yuları vermişsiniz eline. Hepinizi böyle idare ediyor.
Vallahi pes anne, pes, pes, pes.